Rüyada nişan atmak ne anlama gelir? Rüyada nişan atmak hayırla yorumlanır. Rüya gören kişi bekarsa gerçek hayatta evlenmeye, aşık olmaya, kısa sürede ulaşılacak hayırlı ve güzel haberler almaya, tanımadığı bir insanla nişanlandığını gören, önüne birçok fırsatın çıkmasına, yardım görmeye, tanıdık bir kimseyle nişanlanmak ise olumsuz olarak yorumlanır. Rüyada iki insan nişanlandığını görmek ise mutluluğa, sevince, eline geçecek paraya, umduğuna nail olmaya delalet eder. Rüyada kızının nişanlandığını görmek ise olumlu olarak yorumlanır. Bu rüya sevindirici ve güzel haberlere delalet eder. Rüyada nişan merasimine gitmek ise mutluluğa, güzel aktivitelere delalet eder. Vefalı dosta, güvenilir arkadaşlara da delalet eder. Rüyada nişan yüzüğü görmek ise mal ya da evliliğe işaret eder. Rüya gören kişi bekarsa hayırlı bir nasibinin çıkmasına, evli ise zengin olmasına delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.